Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Ayşegül Akıllı Köpeği okuyacağız. İsterseniz başlayalım.
hemen videoya geçelim.
Gökyüzü ne kadar da büyüktü. Uçurtma çok şanslıydı. Yukarılara çıkıp rüzgarla oyunlar oynayabiliyordu. Küçük Alicik uçurtmaya tutunup uçabilmeyi o kadar isterdi ki birden aklına bir soru geldi.
Bulutlar insanı gıdıklar mı Ayşegül?
Ayşegül güldü. Fakat tam cevap vermek üzere kardeşine döndüğü sırada "Fırtına! Bakın fırtına kopmak üzere. Çabuk uçurtmanı topla Orhan. Sen de koşmaya başla Ali. Sağanak başlamadan Eda teyzenin evine kaçalım." Zavallı Orhan
Beni bekleyin
diye bağırıyordu. Kocaman kuş uçurtması delirmiş gibi titriyor, havada fır dönüyordu. Çocuklar ellerinden geldiğince hızlı kaçsa da yağmur başlamıştı bile. Ağır, ılık ilk damlalar omuzlarına düşüyordu. Orhan
Artık Eda teyzenin evine ulaşamayız. Şu ağacın altına sığınalım
diye bağırdı. Bağırmayı unuttu Kıvanç ama olsun, <laughs> devam edelim. "Ağaç altı olmaz, çok tehlikeli" dedi Ayşegül korkuyla. Orhan ağacın geniş gövdesine doğru koşarken
Sucuk gibi ıslanmak mı istiyorsun? Ben istemiyorum
diye cevap verdi. Tam o sırada
Hov hov.
karşılarında kızıl tüylü bir köpek belirdi. Dişlerini gösteriyor, hırlıyor, havlıyordu. Saldırmak ister gibiydi. Çocukların üstüne üstüne geliyordu. Ayşegül, "Bu arkadaş halinden pek memnun görünmüyor" dedi. Tedirgin olmuştu. "Burada kalmayalım en iyisi." Orhan da aynı fikirdeydi.
Doğru, hemen uzaklaşalım
diyerek küçük kardeşinin elinden tuttuğu gibi yağmurun altında koşmaya başladı. Neyse ki köpek peşlerinden koşmamıştı. Şanslarına yakınlarında sığınabilecekleri bir ev de vardı. Tam zamanında varmışlardı. Gök gürültüsüyle yıldırım peş peşe geliyordu. Ali'yi kucağına alan Ayşegül kardeşine "Korkma" dedi. "Aslında yıldırım dediğimiz fotoğraf makinesi flaşı gibi bir şey. Dikkat, gülümse, işte bir fotoğraf daha çekildi." Ama küçük çocukların en çok korktukları şeylerden biri gök gürültüsüydü. Uzaktan gelen gümbürtüsü, yakındayken kamçı gibi patlaması. Ayşegül ile Orhan korkmuyordu ama sonuçta fırtına insanın yüreğini hoplatan bir havai fişek gösterisi gibiydi. Fırtına da rüzgar gibi koşar. Bir an başınızın üstündeyken birkaç dakika sonra başka bir semtin üstünde darbuka çalıyordur. Çocuklar tam yola çıkacakken arkalarından bir kapı açıldı. "Burada ne işiniz var küçükler? Yoksa siz Eda'nın yeğenleri misiniz? Zavallıcık her yerde sizi arıyordu. Meraktan ölecekti az daha."
Çiftçinin karısı çocuklara büyük banyo havlularından getirir getirmez içi rahatlasın diye Eda teyzeyi aradı. Teyzeniz arabasına atlayıp sizi almaya geliyor, dedi. Telefonu kapayınca da. Bu arada hiç yeni doğmuş kuzu görmüş müydünüz? Görmediyseniz şuradaki ağılda bir tane var. Çocuklar bunu işitir işitmez ağıla koşup yeni doğmuş yavrularla tanıştılar. Bu küçükler aleminde çocukların mı yoksa yeni doğmuş kuzuların mı gözlerini daha kocaman açtıklarını söylemek kolay değildi. Ayşegül sevgiyle "Merhaba, ah nasıl da titriyorsun öyle," dedi. Ali
Titrerler tabii. Neredeyse çırılçıplaklar.
diye cevap verdi kızarak.
Annelerinin örgü örmeyi bilmemesi ne kötü. Bilseydi üşümesinler diye hepsine kocaman yün kazakları örerdi.
Tam o sırada Orhan ağılın kapısında bir de ne görsün? O köpek! Ağzı bir karış açık köpeğe bakıyordu. Ayşegül küçük kardeşine sarılırken Orhan uzun saplı süpürgeyi kaptı. Şimdi ne olacaktı acaba? Vahşi köpek onlara saldırmaya mı gelmişti yoksa kuzucukları yemeye mi? Ayşegül, "Git buradan, hoşt, hadi git," diye bağırdı. Orhan da o arada süpürgeyi sallayarak canavarı korkutmaya çalışıyordu. Kızıl tüylü köpek arkasına bakmadan kaçtı.
Hala orada mı? Görebiliyor musun?
Hayır, gözden kayboldu. Ayşegül, "Teyze, teyze" diye bağırarak çiftçi teyzenin yanına koştu. Çiftliğinize kocaman bir köpek girdi. Vahşi, korkunç bir köpek. Büyük ağacın altında bize saldıracaktı. Sonra da buraya kadar peşimizden gelmiş. Köpek mi? İçeri köpek girse bizim köpeğimiz Kızılcık havlardı. Kızılcık, neredesin? Ne olmuş buna? Çok üzgün görünüyor. Çiftçi teyze merakla köpeğe yaklaştı. Çocuklar akıllarını başlarından alan köpeği hemen tanıdı. Sizin Kızılcık bu köpek mi? Peki ısırır mı? Isırmak mı? Dünyanın en huylu köpeğidir. İsterseniz sevebilirsiniz. Bir şey yapmaz. Çocuklar köpeğin neden üzüldüğünü biliyordu. Ayşegül usulca, "Zavallı Kızılcık," dedi. "Sana hiç iyi davranmadık. Çünkü bize saldıracağını sanmıştık." Orhan
Nasıl o somurtuyor?
diye fısıldadı.
Aynı kuzenimiz Engin'in cezalandırıldığında somurttuğu gibi.
Ayşegül, "Seni okşayabilir miyim köpekçik?" diye sordu. Daha kararını veremeden Kızılcık burnunu uzatıp elini dokunmaya çalıştı. Gördün mü? Dedi Ayşegül sevinçle. Orhan ile Ali de hemen Ayşegül'ün yanına gitti. Kocaman tüy yumağı artık altı dost bir el tarafından okşanıyordu.
Bundan hoşlandı galiba. Ne güzel yüzü varmış. Komik köpek.
Çiftçi teyze, "Araba sesi duydum, teyzeniz geldi herhalde," dedi. Gerçekten de Eda teyze gelmişti. "Ah çocuklar," diye bağırdı. "Yalnız başınıza fırtınaya yakalandınız diye aklım başımdan gitti. İyi ki şu meşe ağacının yakınlarında değilmişsiniz. Şimdi gördüm, yıldırım düşmüş." Teyzelerini dinleyen çocuklar başlarını kaldırdı. Ayşegül, "Hangi ağaç?" derken sesi titriyordu. "Şurada dönemeçteki ağaç, gelin bakın." O ağaçtı. Ayşegül teyzesine Kızılcık'ın nasıl onları ağaçtan uzaklaştırdığını anlattı. Hayatlarını kurtarmaya çalışan köpeğin nasıl da saldırgan olduğunu sanmışlardı. Sence köpek buraya yıldırım düşeceğini biliyor muydu teyze? Hayvanlar doğayı bizden çok daha iyi tanır. Sezgileri güçlüdür. Onlardan öğreneceğimiz çok şey var. Yani çocuklar, köpeğin o kadar havlaması tamamen onları yıldırımdan korumak içinmiş, saldırmak için değilmiş.
Gel buraya Kızılcık. Gel de seni biraz daha severim. Sana teşekkür edelim.
O günden sonra çocuklar Eda teyzeye her gidişlerinde kurtarıcılarını da ziyaret ettiler. Fındık da kızıl tüylü köpekle arkadaş oldu. Kızılcık harika bir oyun arkadaşıydı. Üstelik çok da alçak gönüllüydü. Başarılarından hiç şımarmıyordu. Kahramanlığından da. Kahramandı, evet. Fındık da kahraman olmak isterdi. Doğru zamanda doğru yerde olup madalyayı hak etmek için birazcık havlamak yeterdi. Aynısını Fındık da yapabilirdi. Evet, bir sonraki fırtınada süper fındık atılacak, tufana kafa tutarak yolunu kaybeden çocukların yardımına uçacaktı.
Evet, bir gün Fındık'la mutlaka kahraman olacaktı. Ama acelesi yoktu. O güne daha çok vardı. Çünkü küçük korkak gök gürlemeye başlar başlamaz yatağın altına saklanıyordu. <laughs> Ama siz sakın onun bu küçük sırrını kimselere söylemeyin.
Bence de söylemeyin. Ama o da inşallah korkusunu yener bir gün, değil mi Kıvanç?
Evet, korkularıyla yüzleşsin yani.
O da kahraman olur. <laughs> Evet, bu masalımız da burada bitti. Hepinize sevgilerimizi yolluyoruz ve
Herkese yeni videoya başlıyoruz.